Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için haftalık enerjilere niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım güncel enerjilerde sizleri neler bekliyor, kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar bir haftalık sürece niyet alıp çekeceğim, okumayı yapacağım. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Arkadaşlar e, bu kartı almak istedim. Kartlarımız bugün çok geliyor. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek siz sevgili boğalar için. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şu iki kartı da almak istedim. Bir içimden geldi. Kılıç Kralı, Şeytan kartı ve Kupa Dörtlüsü geldi. Tılsım Şövalyesi. Şimdi sevgili boğalar, öncelikle tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Burada terazi baskın ol, özür dilerim, kova baskın olmakla beraber hava grubundan kova, terazi, ikizler burcundan ve bir de oğlak burcundan bir kişi var ki bir türlü sizden kopamayan. Yani bu burçlardan da olabilir. Bu burçlar etkisinde özelliklerini taşıyan bir kişi de olabilir. Şimdi bu kişi arkadaşlar sizi düşünmektense adım atmaktan, yani bir türlü kopamıyor, bir bağımlılık enerjisi çalıştırıyor ki siz zaten bu geçmişte bu kişiyle de böyle bir, bir tanışıklığınız, bir flörtleşme, bir ilişki durumu yaşamış olabilirsiniz. Çünkü burada bir kupa dörtlüsü, yani geçmişle bağlantılı bir enerji geldi. Şimdi bu kişi arkadaşlar tekrardan size adım atacak. Çünkü bu kişi sizi unutamıyor. Ve tılsım şövalyesi, kupa şövalyesi. Yani kişi diyor ki ben hatamın farkına vardım. Ben senin değerinin farkına vardım. Bize bir şans daha ver. Böyle bir niyetli özür adımı alabilirsiniz. Bir duygusal teklif alabilirsiniz. Bir de kupa dörtlüsü artık bu ilişki, bu e, evlilik enerjisi de olabilir arkadaşlar. Bu hani bu kişiye karşı böyle bir isteksizlik enerjisi oluşmuş. Ben sana şans verdim ama sen beni her seferinde hayal kırıklığına uğrattın. Bu yüzden de kişinin atacağı adıma böyle bir istekli olmayacaksınız veya kişinin atacağı adım sizi böyle çok heyecanlandırmayacak. Çünkü kılıç yedilisi. Sen bana söz verdin, tutmadın. Sen beni aldattın. Sen beni yanılttın. Ve ben sana artık inanmıyorum. Artık bizden bir şey olacağına inanmıyorum. Yani yeni bir ilişki kurmak, evliliği sürdürmek gibi.
Evet, kılıç dokuzlusu, Aşıklar kartı ve Tılsım Prensi. Şimdi Aşıklar kartı bize şunu söyler. Karşılıklı duygular, tutkular, arzular devam ediyor ama Kılıç Kralı ile beraber siz mantık çerçevesinde hareket ediyorsunuz ki siz bir toprak elementisiniz. Mantık siz için her zaman daha önemlidir. Şimdi kişiye karşı duygularınız var. Siz de bir türlü onu aklınızdan silemiyor olabilirsiniz. Düşünmekten kendinizi alıkoyamıyor olabilirsiniz ama kartlarımız diyor ki artık seçim arifesindesiniz arkadaşlar. Bakın Aşıklar kart temelde bir seçim yapma kartıdır ve burada hayatınıza yeni bir başlangıç yapma, köklü bir karar alabilirsiniz. Büyük bir karar alabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, burada hala kişiye karşı beslediğiniz duygular var ama artık bir şeylerin mantık çerçevesinde olmayacağına karar vermiş olabilirsiniz. Tılsım sekizlisi ve değnek onlusu. Yani çalışırken günlük hayatınızda sürekli böyle bir düşünme, bir kaygılanma, bir işin içinden çıkamama enerjisi içerisinde de olabilirsiniz. Evet, bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kılıç beşlisi, Kupa Prensi, Tılsım Kraliçesi ve Kılıç Şövalyesi. Şimdi sevgili boğalar, özellikle de çalışan ya da bir iş üzerinde emek veren arkadaşlar, kendi işiniz olabilir, bir proje üzerinde çalışmak olabilir, bir sınav sürecinde olabilirsiniz. Yani bir şeyler için üretiyorsunuz, emek veriyorsunuz, çabalıyorsunuz ama aynı zamanda sizi yoran, sizi yıpratan, zaman zaman da kendinizi çıkmazda hissetmenize sebep olan düşünceleriniz veya sorumluluklarınız var. Özellikle de bulunduğunuz ortamlarda. Bulunduğunuz ortamda bazı kişi ya da kişilerden artık böyle bir bıkma enerjisi içerisine gelmiş olabilirsiniz. Hani şu olsa da kurtulsam, bu olsa da kurtulsam, şu haber gelse de gitsem gibi böyle bir şeyler için gün sayıyorsunuz, enerjisi içerisinde görünüyorsunuz. Bir diğeri ise şu anda bir sınav üzerinde çalışıyorsanız çevrenizden duyduğunuz yorumlar sizi bunaltmış, tüketmiş, böyle tükenmiş enerjisini çekmiş olabilir. Kupa Prensi ve Tılsım Şövalyesi bize şunu söyler. Kolektife niyet ediyoruz arkadaşlar. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Şu anda anın enerjisinde çalıştığınız ama aynı zamanda bitsin, gitsin. Ben artık kurtulmak istiyorum. Artık bu sürecin bitmesini istiyorum. Artık bu ortamdan gitmek istiyorum diyen arkadaşlar gelecek olan bir haber var. Bu haberle beraber siz bir gitme enerjisi içerisine gireceksiniz. Ama Kılıç Şövalyesi bize şunu söylüyor. Öyle sessiz sedasız gitmek yok. Kim size ihanet ettiyse, kim yüzünüze gülüp arkanızdan iş çevirdiyse, kim yüzünüze gülüp arkanızdan e, sizinle ilgili koz topladıysa tabiri caizse onlara ağzının payını verip gideceksiniz. Burada bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Kartlarımız sakin olmanız, sağduyulu olmanız gerektiği konusunda da uyarıyor. Evet, gelecek olan bir nasip var. Akabinde bir gidiş enerjisi var. Ve bu daha çok çalışan boğalar için enerji çıktı. Yani çalışıyorsunuz ama geçici bir süreyle. Şu haber gelse de gitsem gibi.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Şu iki kartı alacağım. Kılıç üçlüsü, kupa onlusu, değnek prensi, adalet kartı. Ama iki kart geldi. Ölüm kartı, tılsım dokuzlusu, Azize kartı, kupası, kupa yedilisi ve kupa ikilisi. Şimdi sevgili boğalar, burada bir haksızlığa uğradığınız sürecin verdiği, o vermiş olduğu bir mücadele etkisi var. Şimdi kılıç üçlüsü bize şunu söyler. İşin içinden çıkamadığınız bir sorun, bir üzüntünüz, kederiniz var ve bu daha çok arkadaşlar haksızlığa uğradığınız bir durumla ilgili. Bu bir miras alakalı olabilir. Ee, yapmadığınız bir şeyden dolayı iftira atılmış olabilir size. Yani bir konuyla ilgili bir zan altında kalma durumu da yaşamış olabilirsiniz ve şu an bunun etkisini de çekiyor olabilirsiniz. Şimdi adalet kartı ve ölüm kartı bize şunu söyler. Haksızlığa uğradınız. Hakkınızı yani durum ya da durumlar her neyse artık içiniz rahat olsun çünkü ilahi adalet tecelli ediyor. Size sırtını dönen, sizi üzen, sizi kıran kişi ya da kişiler her kimse, bu anneniz olabilir, kardeşiniz olabilir, eşiniz, partneriniz, her kimse arkadaşlar sizden özür dileyecek, sizden bir helallik isteyecek. Şimdi ölüm kartı, adalet kartı çok nettir. Kaçınılmaz son. Yani ilahi adalet arkadaşlar şaşmaz. Gün gelir mutlaka o terazinin dengesi oluşur. Siz sadece sabırlı olun ki Azize kartıyla beraber zaten üzüntünüzü, kederinizi, hatta gözyaşlarınızı dahi içinize akıtmışsınız. Ama artık diyor ki kartlarımız devran sizin için dönüyor. Kim size ne haksızlık yaptıysa ayağınıza gelecek sevgili boğalar. Burada büyük bir özür adımı olacak size gelen. Ve sizin için zorlu bir süreç de bitiyor. Bir diğer enerji ise eşinizle böyle bir yani parasal durumdan, durumlardan kaynaklı çok fazla sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu da artık sizi oldukça bu evlilikte yıpratmış olabilir, bu ilişkide yıpratmış olabilir. Bir şeylerin bitmesi mi gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Hani çok sabrettim ama her seferinde aynı şey dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Haftalık enerjide uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Bu konuyla ilgili açık ve net bir iletişim kuracaksınız. Eşinizle, partnerinizle, sevgilinizle. Yani burada artık bir şeyler çözülecek. Sizi yoran bir süreçte bitiyor sevgili boğalar. Yani bu hafta sizler için daha çok dengelerin oluştuğu bir süreç olacak. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.